Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Sermet Demir. Bugün sizlere eğilim çizgisiyle alakalı bir video çekmeyi, bir video ders çekmeyi planladım. Daha önceki videolarımda aslında grafik çizmenin içerisinde bu konuyu çokça işlemiştim. Ancak gördüğüm kadarıyla özellikle eğilim çizgisi ayrı olarak da aranmakta ya da bu yönde de istekler, arzular öğrenciler tarafından tarafıma ulaşmakta. Onun için bugün şöyle bir şey yaptım. Elimde bir tane kalibrasyon doğrusu çizilmiş, kalibrasyon işlemi gerçekleştirilmiş bir basınç ölçerin verileri var. Nedir? Burada gerçek basınç değerlerini görüyoruz. Burada da basınçların artarken ve azalırken ki karşılık gelen cihazın okuduğumuz değerleri görüyoruz. Şimdi burada tabii histeresiz etkisi falan var. Onlardan bahsetmeyeceğim. Belki önümüzdeki derslerde onu ayrıca gireriz. Benim özellikle ilgileneceğim kısım burada. Öncelikle sadece mesela artan değerler, yani eğilim çizgisinin nasıl ekleneceğini göstermek. Onun için ben şimdi şu verilerimi, hatta grafiğin tamamını şöyle alarak Excel tarafına geçiş sağlayayım. Burada Excel'imde herhangi bir yere bunu bir kopyalayalım. Ekranımızda kalsın. Oldukça büyük olacaktır. Şöyle onu görebileceğimiz küçüklükte ayarladıktan sonra gayet güzel. Şimdi bizim verilerimizi sisteme girmemiz lazım. Yani nedir? Bizim X ve Y değerlerimizi aslında giriyoruz. Burada baktığınız zaman ben bunları aslında X, Y değerleri olarak yazayım. Orada basınç ve okunan değerler ama bizim için şu an bir ne olduğu önem arz etmiyor. Bunlar sıfır, bir, iki diye devam ediyormuş. Excel'in otomatik özelliğini kullanarak bunu hızlı bir şekilde yerleştirelim. Y değerleri de eksi bir nokta on iki, sıfır nokta yirmi bir, bir nokta on sekiz, iki nokta sıfır dokuz, üç nokta otuz üç, dört nokta elli, beş nokta yirmi altı, altı nokta elli dokuz, yedi nokta yetmiş üç, sekiz nokta altmış sekiz ve dokuz nokta seksen. Şimdi biz bunları bir çizelim. Şimdi eğer eğilim çizgisi çizmek istiyorsanız yukarıdaki ekleden seçeceğiniz grafik türleri arkadaşlar dağılım grafiği olacakmış. Dağılım grafiğinden de sadece dağılımın olduğu, yani hiçbir şekilde bu düzgünleştirilmemiş ve diğer çizgi tiplerinin olanlarını seçmemenizi önermiyorum. Sadece dağılım, yani verilerin X Y noktalarını grafik üzerinden gösteren grafiğiniz. Bu grafik türünün kullanım amacı zaten orada yazıyor. Beraber bakalım. En az iki değer kümesini veya değer çiftini karşılaştırma. İşte burası önemli kısım. Değer kümeleri arasındaki ilişkiyi gösterme. Bizim zaten trend çizgisini, yani eğilim çizgisini çizmemizin amacı ikisi arasındaki bu kesikli olan ilişkiyi bir fonksiyon ile sürekli hale getirmek. Şimdi bunu böyle seçtikten sonra aslında işimizin çoğunu yaptık.
Başlığa gerek yok. Bunu silelim. Peki. Şimdi bu yeni versiyon bir Excel'iniz varsa burada artıdan eğilim çizgisi ekleyi seçebilirsiniz. Ya da eski bir versiyon kullanıyorsanız da verinin bir tanesini herhangi birini seçerek üzerine sağ tıkladığınızda da burada eğilim çizgisi ekleye ulaşabilirsiniz. İkisi de aynı yol, fark etmez. Eğilim çizgisi ekle dediğimde, yalnız burada seçtiğimde burası direkt açılacaktır. Aradaki farkı da gösterelim. Bunu kapatayım ve hatta geri alayım. Bir de diğer yolu göstereyim. Buradan eğilim çizgisi ekle dediğinizde arkadaşlar direkt bunu ekleyecektir ama yan tarafı açmayacaktır. Yan taraftaki daha çok özelliğin olduğu kolonu açmak istiyorsanız şu sağ taraftan diğer seçeneklere tıklamanız lazım. Hepsini göstermiş olalım. Kimse bir karışıklık yaşamasın. Şimdi arkadaşlar aslında biz eğilim çizgimizi ekledik. Bizim eğilim çizgimiz bu. Burada değişik eğilim çizgisi formatlarımız var. Nedir? Doğrusal var, logaritmik var, polinomsal var. Hem burada derecesini de artırabiliriz. Hareketli ortalama var, üstel var. Şimdi bizim verilerimiz çok dağınık veriler olmadığı için Excel bunu biraz anlayabiliyor. Buna en iyi oturacak eğilim çizgisi şu an doğrusal bir grafik. Arada küçük hatalar var mı? Var. Ama gayet güzel. Peki burada başka ne yapılabilir? Burada yapılabilecek, üzerinde göstermeniz bence gerekli olan en önemli şeylerden biri arkadaşlar, grafik üzerinde bunun denklemini göstermemiz lazım. Ne işe yarıyor bu denklem? Şimdi baktığınız zaman aslında sizin belirli noktalara karşılık belirli değerleriniz var. Şimdi bu veri, bu nokta ile sıfır nokta beşin karşılığını da artık görebilirsiniz. Şimdi farkındaysanız siz sıfırı ve biri biliyorsunuz. bir buçuğu bilmiyorsunuz, iki nokta dördü bilmiyorsunuz, üç nokta ikiyi bilmiyorsunuz. Ancak burada bu denklem içerisinde artık o değerleri koyarsanız, arzu ettiğiniz x değerini buraya koyduğunuzda kolaylıkla o aradaki değeri de bulabilirsiniz. Ha, burada biraz hata olacaktır. Ne kadar bir hata olacaktır? O hesaplanabilir. Ama ben şunu göstermek istiyorum. Bakın boşu tıkladım, orayı kapattım. Üzerine tekrar geldiğimde seçenek kısmı tekrar açılıyor. Burada grafik üzerine r kare değerini görüntüle dediğiniz zaman bir r kare değeri çıkacak. R karenin teorisinden ziyade kısaca şunu söyleyebilirim ki bununla alakalı. R kare değerimiz sıfır ile bir arasında değişir. bire ne kadar yakınsa ya da direkt bir ise bir bize şunu gösterir ki sizin çizdiğiniz eğilim çizgisiyle sizin verileriniz üzerine tam oturmaktır. Yani en ufak bir farklılık yoktur. Yani bir buçuk değeri girdiğinizde birdeki doğruluğunuz neyse bir buçuktaki doğruluğunuzu da direkt olarak yüzde yüz yakalayacaksınız. Ama bizim burada gördüğünüz gibi R kare değerimiz biraz düşük. Bu da bunu gösteriyor ki senin eğilim çizgin verilerinin tamamının üzerinden geçmiyor.
Aralarında biraz farklar var ki bu zaten burada bariz. R kare teorine girmeden kısaca bunun olduğunu söyleyebilirim. Tüm bunlardan bahsettikten sonra belki şu fonksiyonun, daha doğrusu eğilim çizgisinin değeriyle alakalı şunu da gösterebilirim sizlere. Şöyle tekrar buraya taşıyalım. Mesela şöyle bir şey yapacağım. Şimdi x eşittir sıfır için eşittir diyorum. X yerine burada sıfır yazacağım. Yani bir nokta sıfır sekiz yüz yirmi dört çarpı x değeri eksi bir nokta sıfır iki elli beş. Aslında formülü yazmış oluyorum buraya. Enter diyorum. Bakın bu değeri hesaplıyor. Ve bunların hepsini aşağı doğru hesaplattığımda burada iki noktadan sonra basamak olduğu için bunu da böyle yapıyorum. Bakın neredeyse çoğunda birbirine yakın. Küçük küçük farklar var mı? Var. Kesinlikle var. Bunu da burada görebiliriz. Pardon, bir tane fazla yazdık. Bunu da çift tıklarsanız aşağıya kadar. Bazısında bakın tam yakalamış. Bazısında az var. Bazısında çok var. Hatta bunların toplamına da bakabilirsiniz. Buradan otomatik toplama bassam, Enter'a bassam toplamının sıfır olduğunu görebilirsiniz. Aslında baktığınızda burada biraz fazla da istatistik bilgilerine girmiş oldum. Bunların toplamının sıfır olması en küçük kareler yönteminin burada kullanıldığının bir gösterimi. Daha fazla detaya aslında bu video için girmek istemiyorum. Fazla uzun olmasın. Yani söylemek istediğim kısaca arkadaşlar, siz buraya sıfır nokta beşlik ekle diyelim bir yere. sıfır nokta beşi de hesaplamak istediğinizde yapmanız gereken tek şey ne yapacaksınız? Bunu bir tane aşağıya indireceksiniz. Neden almadı? Şunu da bir tane aşağı indirin. Bakın bu şekilde kolaylıkla hesaplayabilirsiniz. Bu bizim hatamız olduğu için şu an burası gerekli değil. Tamam. sıfır nokta kırk sekizmiş. Şurada sıfır nokta beşin değeri eksi sıfır nokta kırk sekizmiş. Yani şöyle düşünün. Sizin bu kadar bir skalanız var ve bu skala arasında da on tane, kaç tane burada? on bir tane değeriniz varken artık sonsuz aralık sayısında istediğiniz noktada bir değeri r kare eşittir sıfır nokta dokuz bin dokuz yüz doksan bir mertebesinde ne yapabilirsiniz? Hesaplayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu video için bu kadar yeterli diyebiliriz. Elimden geldiğince eğilim çizgisini basitçe göstermeye çalıştım size. Aslında baktığınızda eğilim çizgisi dediğim gibi sizin kesik kesik olan verilerinizi toplam bir denklem ile gösterebilmenin yoludur. Özellikle deneysel çalışmalarda ya da veri toplandığı yerlerde çok arzu edilen bir şeydir. Mutlaka ödevlerinizde, raporlarınızda böyle verisel bir çalışma varsa bunları eklemeyi unutmayın.
Eğer farklı bir datasetiniz, farklı bir veri kümeniz varsa buradan üssel, logaritmik kullanabilirsiniz. Öyle bir şey gerekebilir. Bizim elimizdeki bugünkü veriler bu şekilde olduğu için böyle yaptım. Bu verilerle bir de histerisisi de başka bir videoda göstermeyi düşünüyorum. Şimdilik bu kadar diyorum. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Yeni videolardan haberdar olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.